Sevgili yarışseverler, üç Aralık Cumartesi günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda gerçekleşecek sekiz koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Anadolu Fatihi Yasin Demirkıran idaresinde bir Aralık tarihinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. İçte önde olan iki numaralı B S Gutes Mam Aydın Gönültaş'ta bir Aralık günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi beş oldu. üç numaralı Forever Abba Bektaş Sav'la bir Aralık günü İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi üç buçuk olan yarış galobunu izliyorsunuz. dört numaralı Gakko Bey Aziz Tekdemir'le bir Aralık günü çalıştı ve dört yüz yirmi üç buçuk oldu. beş numaralı Galeyan ekranlarımıza geliyor. iki Aralık günü Ali Arslan idaresinde dört yüz yirmi dört nokta dört son iki yüz on ikilik bir sprintle pistten ayrıldı. altı numaralı Il Magnifico Sefer Demir'le bir Aralık tarihinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört oldu. Dışta olan dokuz numaralı Prince of Darkness, içte ise mister Big Shot var. Ufuk Birlik'le yirmi sekiz Kasım günü iç pistte sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi dört oldu. iki numaralı Super Sweet ekranlarınıza geliyor. Burhan Yeşilbudak'la bir Aralık günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. üç numaralı Yaşam Yasin Demirkıran idaresinde iki Aralık günü iç pistte çalıştı. dört yüz yirmi beş nokta altı, son iki yüzü on iki nokta iki oldu. dört numaralı Colonel ekranlarımıza geliyor. yirmi dokuz Kasım tarihinde Mehmet Avcı idaresinde Bursa'da çalışan bu safkanın sekiz yüzü elli nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu.
beş numaralı September Tolgahan Keresteci ile bir Aralık tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. altı numaralı Lady Yüksel Murat Tokçalar idaresinde yirmi dokuz Kasım günü iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli nokta dört, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. bir numaralı Crafty Girl Zekeriya Dar idaresinde yirmi sekiz Kasım günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın bin dört yüzü bir otuz altı nokta iki, bini dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz oldu. iki numaralı Passion Runner Hayri Gönültaş'ta bir Aralık günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz buçuk, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. üç numaralı Secret Eagle Fatih Kılıç'la otuz Kasım günü iç pistte çalıştı. sekiz yüzü kırk sekiz buçuk, dört yüzü yirmi dört nokta altı olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. Dıştaki safkan dört numaralı Asude Sultan bir Aralık günü Sedat Çiftçi ile iç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. on numaralı Ark Royal bir Aralık günü Zülfikar Dursun'la iç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. on bir numaralı Princess Grace iç pistte Ömer Ceviz'le bir Aralık tarihinde çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. iki numaralı Chain Breaker Hacı Demir'le bir Aralık tarihinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Kadirizm bir Aralık günü Volkan Yüksel'le iç pistte çalıştı. altı yüz otuz beş nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi üç oldu. beş numaralı Overfront Suat Özkan'la otuz Kasım günü çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi üç nokta sekiz oldu.
altı numaralı Dark Lord Ramazan Arslan idaresinde iki Aralık tarihinde altı yüz otuz beş nokta üç, dört yüzü yirmi üç buçuk, son iki yüzü on bir nokta yedi olan sprinti ile geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Naif Hakan Güven'le bir Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı olan yarış galobunu izliyorsunuz. on bir numaralı Angel of Island Selçuk Akbulat'la bir Aralık tarihinde iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta altı, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. on iki numaralı Glass Armonica Ufuk Bilik'le otuz Kasım günü iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı oldu. iki numaralı Elit Day yirmi dokuz Kasım günü Bektaş Sav'la iç pistte bir kenter yaptı. üç numaralı Kahraman Efe Ömer Yalçınkaya ile yirmi yedi Kasım tarihinde çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta iki, dört yüzü yirmi yedi oldu. dört numaralı Müslüm Başkan Ersan Yalçuva idaresinde yirmi yedi Kasım günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın bini on iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. altı numaralı Sultan Yel Selçuk Akbulat'la bir Aralık günü iç pistte çalıştı ve dört yüzü yirmi altı buçuk olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı İnebolu Sedat Çiftçi ile bir Aralık tarihinde altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Dışta on numaralı Rüzgar Dahan, içte ise Fedai var. bir Aralık günü Hacı Demir'le iç pistte altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü yirmi sekiz oldu dıştaki kır safkan on numaralı Rüzgar Dahan'ın. iki numaralı Dark Planet ekranlarımıza geliyor. bir Aralık günü Ramazan Arslan'la altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi üç nokta sekizlik bir galopla pistten ayrıldı. üç numaralı Eski Kılıç Vehbi Kantarmacı ile bir Aralık günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu.
beş numaralı Meraklis ekranlarımıza geliyor. bir Aralık günü Hacı Demir'le çalıştı. altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüzü ise yirmi üç nokta sekiz oldu. İçte altı numaralı mister Big Shot var ve dışında ise birinci koşuda start alan dokuz numaralı Prince of Darkness sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu iç pistte Vehbi Kantarmacı'yla. yedi numaralı Speed Chic ekranlarımıza geliyor. bir Aralık günü Hacı Demir'le iç pistte çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. bir numaralı Alkat'tan Cemal Paso'yla bir Aralık tarihinde Bursa'da çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. iki numaralı Jumbo Jet ekranlarımıza geliyor. bir Aralık tarihinde Suat Özkan idaresinde çalışan bu safkanın altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. üç numaralı Necdet Ergün Özkan'la bir Aralık tarihinde Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta altı, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı oldu. beş numaralı Dahi Kız Aziz Tekdemir'le iki Aralık tarihinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. İçte arkada kalan altı numaralı Delayla, dışta ise Mezit Baba var. bir Aralık günü Zekeriya Dar'la iç pistte çalışan Delayla'nın altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. on bir numaralı Raife otuz Kasım günü Birol Şengel idaresinde sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz oldu. üç numaralı Nakış, Birol Şengel'le bir Aralık günü iç pistte çalıştı. Nakış'ın altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk olan galobunu izliyorsunuz. dört numaralı Tek Aşkım Engin Karataş idaresinde bir Aralık günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz oldu.
altı numaralı Yürekli Çocuk Hacı Demir'le otuz Kasım günü iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta dört, dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Sinan Reis bir Aralık günü Rasim Özkan'la iç pistte çalıştı. Sinan Reis'in altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. dokuz numaralı Muzo Baba bir Aralık günü Akın Coşkan'la çalıştı. altı yüzü kırk üç, son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. on numaralı Budaklı Şenol Karaman idaresinde bir Aralık günü Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta yedi oldu. on dört numaralı Kızıl Vazo bir Aralık günü Gökmen Gökçe ile çalıştığı iç pistte altı yüzü kırk bir, son dört yüzü ise yirmi yedi oldu. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.